Zerre bir şey anlamadık. Siz buyurun abi, kafanıza göre takıl.
Evet abi, siz evdesiniz. Bir de içeriden bunlara bir bebek verin. Basri verin, bebekleri olsun.
Bebeğe bak, 1.90. Basri gelsin.
Evet.
Hazır.
Arkadaşım sen şimdi seçtin bu aileyi. Serdar'la Çiğdem'i bul ve şey yap. Onlara gitmeye karar ver.
Evet.
Dosyalarını okudun. Oku dosyalarını. Neye ihtiyaçları varmış? Ne yapıyorsun? 3 sayfa açılan şey olur mu lan?
Dosya sırf fotoğraftan oluşuyor. İnanılmaz bir aile. Ama takdir ettim. Bu yavruları mı?
Evet. Çiğdem Hanım. Bebeğinizi kucağınıza alın Çiğdem Hanım.
Böyle atın atın tutun ablacığım. At. Ya küçük bebeğimiz yok mu ya?
Var var, o işte tam 1 yaşında o.
Kaç?
1.
Ondan sonra ben zenci deyince kızıyorlar. Bir yaşında böyleyse.
Evet arkadaşım. Ya sapıklık yapma ne olur.
Sizde çocuk var mı?
Çiğdem Hanım yüzünüz de gözüksün. Evet arkadaşım, sen Serdar'la Çiğdem'in evine gidiyorsun. Onların 1 yaşında çocukları var. Problemler yaşıyorlar ve seni biz yolladık. Hadi bakalım 3, 2, 1 ama yağmur var.
Şey miyim? Aile hekimi gibi bir şey miyim?
Ya işte her şeyisin, tamam mı ailenin?
Ne demek her şeyim ya?
Tamam ulan hekimsin, tamam. Ver buna çantayı.
Hayır, ha. Efendim?
Ver çantayı ama tam hekim değilsin, amatör hekimsin.
Yarısını mı vereyim?
Hayır hayır, ben prodüksiyona söylüyorum, çantayı ver.
Prodüksiyon şu an arkada goy goy yapıyor. Ömrümü yediler ya. Yardım etmeyin. Kendi crush ya.
Arkadaşım yağmur yağıyor. Ne oldu?
Bilmiyorum. Anlamadım ne çantası olduğunu anlamadım.
Matkap çantası ne olacak işte, çanta gibi yap sen.
Bu benim sevgili shop'tan gelen kargo mu?
Arkadaşım!
Hazır hocam. Öyle bir dükkan varsa bilelim de rezil olmayalım.
Evet arkadaşım.
Bak.
Çok feci yağmur yağıyor. Seyirci yap yağmur sesi. Seyirci yarınız kızlar yağmur, erkekler dolu yapsın. 3, 2, 1 çık yola. Arkadaşım çık, eve gidiyorsun.
Efendim?
Tam giderken yağmurda Serdarlara koşarak giderken ayağın takıl, mazgalın içine girsin, bacağın düş. Koş seyirci, yağmur. Çıkaramıyorsun.
Çıkaramıyorum.
Çıkaramıyorsun.
Çıkaramıyorum. Burada kaldım. En azından hayattan zevk alayım.
Arkadaşım. <laughs>
Hey.
Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür.
Müdür. Bir sorun olacak yalnız.